Herkese sevgiler, bütün burçlara sevgilerimi gönderiyorum. Venüs retrosu geldi. <laughs> Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yani çok iç açıcı değil tabii ki bu ama yine de e, hayat hani hep bizi bir üst levele atlatmaya çalışır ya. Venüs retrosunun da görevi yine tabii ki olumlu tarafından bakacaksak bizi e, bir takım şeylerle sorgulatmak, bunlarla yüzleştirmek, dönüştürmek ve değiştirmek için var. Şimdi bir kere Venüs retrosu ne demek? Ona bakalım. Yani dünyadan bakıldığında e, ileri hareket ediyormuş gibi yapması gezegenin ve e, Ay ve Güneş'ten sonra en parlak olan yıldızlardan bir tanesi e, Venüs gezegenidir. E, iyi huyludur, iyi bir gezegendir ama her burçta bu aynı etkiyi mi gösteriyor? Göstermez. Mesela Başak'ı sevmez çünkü Başak biraz daha e, Mars'ı sever, daha mantığı sever. E, ama işte Balık'ta bu güzel çalışır. İşte Boğa'nın yönetici gezegeni olduğu için onda ilişkilerde çalışır. İkinci evde ise parada çalışır. Yani bu burçlara göre e, doğum haritalarında e, eğer Venüs yakın bir evde ise yüzde yüz çalışır. Ama genel olarak da bütün burçlar bundan etkilenecek. Çünkü bütün burçlarda, bütün burçların evinde bu gezegen zaten var. Tamam mı? Aynı zamanda da Venüs gezegeni on sekiz ayda bir gelir ve kırk iki gün boyunca gökyüzünde dolaşmaya devam eder. Burada peki bize etkileri ne olacaktır? Genel öngörü yapacak olursak eğer. Şimdi bir kere geçmişteki olayların sorgulanması, özellikle ilişkilerin sorgulanması, geçmişten gelen ilişkilerin yarım kalan, tamamlanmadığımız, yeterince ders almadığımız ilişkilerin tekrar gelmesi, onları bizim önümüzde yüzleştirmesi ve öğrenmediysek bu dersi bize tekrarlaması olarak kendini gösterecek. Özellikle de e, boğa burçlarında, Başak burçlarında, balık burçlarında, koç burçlarında bu çok etkili çalışacak. Şimdi aynı zamanda da sanatı, aşkı ve parayı simgeler. Eğer e, sanatsal bir iş yapıyorsak burada yapmış olduğumuz, üretmiş olduğumuz yeni fikirlerin ortaya çıkması ve bundan da çok iyi sonuç almamamız anlamına da gelebilir. Sanatla uğraşan burçlar için konuşacak olursak eğer. Şimdi aynı zamanda da bir güzellik gezegenidir. Toplumsal statüyü ve değerlerimizi de sorguladığımız bir gezegen olduğu için bazı burçlar, yani ateş grupları özellikle, özgüvenlerini sorgulayacaklar. Bir ilişkide e, doğru yerde mi onu sorgulayacaklar. Değerlerini sorgulayacaklar. E, acaba bu benim için yanlış kişi mi? Doğru kişi mi? Ben doğru evlilik içinde miyim? Bunu sorgulayacak. Yani aslında baktığımız zaman Venüs burada bize şunu anlatmaya çalışıyor. Sen neyine çok güveniyorsan, ne senin en iyi silahınsa onu bir kere daha gözden geçir. Değil mi? Yani ateşin, ateş grubunun e, en iyi silahı nedir? Özgüvenidir, değeridir, başarısıdır, ilişkilere olan e, zaafıdır. Yani bunları tekrar bir göz önüne getirecek bunlar da. Bir tekrar bak bakalım diyecek. Sende de bir problem olabilir mi acaba? Yani hayatına hep aynı kişileri çekiyorsun. Bununla ilgili geniş bir pencereden bak. Daha perspektif bir açıdan bak. Biraz zorlan, evet. Biraz mücadele et. Ama günün sonunda bir sonraki ilişkilere ben seni zaten güzel bir şekilde hazırlıyorum diye öğreten bir Venüs. Onun dışında hayatım bir sorgulama dönemine gireceğiz. Her şeyi sorguladığımız, bakış açılarımızı sorguladığımız, işimizi, ailemizi, statümüzü, duruşumuzu, özgüvenimizi sorguladığımız bir dönemde yaşayacağız tüm burçlar olarak. Acaba çocuklarıma yeterince iyi bir ebeveyn olabiliyor muyum? Ne yaparsam daha iyi olabilirim? Burada aşırılıktan, agresiflikten e, kaçınmam gerekiyor. Aşırı sinirlilik halinden kaçın, kaçınmam gerekiyor. Çünkü bu retro dönemlerinde aslında özümüzün e, bertaraf olduğu, egolarımızın ve kibirlerimizin ön plana çıkabileceği bir süreç yaşatacak bize bu Venüs. Ve birçok burçlarda ani ilişkilerde yükselme meydana gelecek. Nedir bu ani yükselme? Hemen birisiyle tanışıyorum, hop sevişiyorum adamla, yatıyorum. Birisiyle tanışıyorum, hayatımın aşkını buldum diyorum.
Ya daha önce hiç böyle hissetmemiştim diyorum. Yani ayaklarım yerden kesiliyor. Geberiyorum yani. Aşık oldum diyorum ya, olmadın aşık falan. Tamam mı? Yani ertesi gün veya işte bu retro geçtikten sonra ben ne yaptım diyeceğim bir süreç. Bak, pişmanlık. Sonrasında büyük pişmanlıklar bizleri bekliyor. Astrolojiyi bilmek, gezegenleri bilmek bu yüzden önemli. Bu sürede duygularımızı çok iyi tanımamız ve çok iyi analiz etmemiz lazım. Tamam mı? Orada aşırı duygular derken hayattan biraz kopuk hissedeceğiz kendimizi. Kopuk hissettiğimiz için de beyin ve beden kendine güvenli bir alan arayacak. Güvenli bir alan aradığımızda ne yaparız? Yanlış ilişkilere sarılırız. Yanlış bakış açılarıyla eyleme geçmeye çalışırız. Ve sonrasında da pişmanlık yaşarız. Yanlış yatırımlar yaparız. İnternetten bilmediğimiz sitelerden saçma sapan alışveriş yapıp kredi kartı geldiği zaman bu ne ya, ben bu kadar para mı harcadım deriz. Sonra da oturur kara kara düşünürüz. Yani kısacası bu süreci çok iyi değerlendirmek için tevekkül dönemine girmem lazım. Evrene güvenmem lazım. Sakin olmam lazım. Sürekli kitap okumam lazım. İşime gitmem lazım. Evime gelmem lazım. Yani öyle dışarıda bir şeyleri aramamam gerekiyor. Çünkü yeni başlangıçlar için, yeni ilişkiler için her şekilde pişmanlık getirebilecek bir dönem. Retro dönemleri hep böyledir. Tarihte tersi görülmemiştir. Tamam mı hayatım? Aynı zamanda güzellik, sanat ve maddi zevkler. Bunlar ön plana çıkacak. Yani ben saçımı pembe yapmak istiyorum. Aynaya bakıyorum. Özellikle Venüs dişil bir gezegen olduğu için e, kadınsal çalışır biraz. Bu erkek kadın fark etmez. Değişiklik ister. Bu değişikliği de neden ister? Aslında burada yanlış e, beyin oyunlarına geliriz. Bakarız beslenecek bir şey bulamayız. Hiçbir şeyden zevk almıyoruz. Ya benim bir şey yapmam lazım deriz. Değişik bir şey yapmam. Ya saçımı boyayayım ya da işte memelerimi yaptırayım. O sırada memelerin patlar. <laughs> Saçın pembe ya. O pembe olmaz. Mor olur. Ben sana söyleyeyim. Sonra bir hafta sonra Kezban gibi çıkarsın. Mehmet Ali gibi çıkarsın. Sağda solda gezersin. Değersiz hissedersin. Yanlış. Güzelliğimize aşırı derecede düşkün olacağımız bir sürece gireceğiz. Ne yapsak bakacağız, tatmin olmayacağız. Her yerim çok güzel ama bir şey eksik. Dış görünümünde bir şey eksik değil. Senin algında bir şey eksik olacak. Bunun farkına var. Tamam hayatım. Şimdi maddi zevkler derken neden bahsediyoruz?
Şimdi para kazanmak isteriz. Bazen bunu çok motiveli bir şekilde yaparız. Bu parayı kazanacağım, buraya yatırım yapacağım. Okey. Bu parayı kazanacağım, bunu yapacağım. Bunda neyizdir? Tatminkar ve eminizdir. Ve bu bizi besler mi? Besler. Ama Venüs retrosu olursa ve bu dönemde ben para zevkine düşersem ne yaparım o parayla? Barda, pavyonda yerim. Aşırılık ya hani. Aşırı duyguların sınanmasıyla ilgili bir süreç ya bu. Giderim orada yerim, burada yerim. Hayattan çünkü zevk almayacağım. Zevk alma yollarına bakacağım ve para harcayarak zevk aldığımı zannedeceğim. Bu bilinç dışı bir hareket olacak. Aslında hüsrana uğrayacağım sonra. İşte ne olabilir? Günübirlik ilişkilere çok dikkat. Günübirlik ilişkiler her zaman insanın ruhunu eskiten, kendi değerini düşüren, kendisine aynada baktığı zaman utanç veren bir harekettir arkadaşlar. Venüs Retrosu'nda ve Mars'ta da bu oluyor zaten. Duygularımız çok aşırı olduğu için hani bazılarında maddi zevkler, e, hayatta kalabilmem için bana beyin bir şey yaptırmak istiyor ya hani. Burada cinsel dürtülerime de sahip çıkamayabilirim. Ve aynı zamanda bu bana çok aşırı derecede pişmanlık verir. Bunu da yapmıyoruz. Yani bir ilişkiye başlamıyoruz. Günübirlik ilişkilerden kaçıyoruz. Çünkü ilişkilerle sınanacağımız aslında e, statümüzle, kendimize olan saygımızla da sınanacağımız bir süreçten geçeceğimiz için buna aşırı derecede dikkat etmemiz lazım. Tamam mı? Dürtüsel istekler eğer çok yoğunsa, sırf yapmış olmak için bir takım şeyleri yapmak istiyorsam, işte o Venüs Retrosu'nun, yani diğer bir anlamıyla beyin oyununun bir süreci, sonuçta pişman olunabilecek bir süreç. Tamam hayatım. Şimdi burada benim enerjimi çok iyi dengelemem lazım. Elimde olacak mı? Olmayacak. Ama neden olduğunu bileceğim. Değil mi? Bunun bir geçici duygular olduğunu, aşırılığını bileceğim. Dinliyorsam eğer bu tarz videoları.
Şimdi bu düşünceler ve aşırı hareketler, sonradan beni pişman ettirecek eylemler. Şöyle düşün, sadece yıldızlar. Ama sen yıldız değilsin. Sen bulutsun. Geçecek. Bu süreci de tevekkülle atlatman gerekiyor. Sakinlikle, sabırla, doğru düzgün işine gidip gelmekle. Tamam mı? Orada bunu arayayım, burada bunu arayayım, şurada şu parayı harcayayım, burada gideyim, bunun dedikodusunu yapayım, ruhuma bir iyi gelsin. Dedikodu hiçbir zaman bir insanın ruhuna iyi gelmez, ruhu pisletir. Aşırı para harcamak hiçbir zaman insanın ruhuna iyi gelmez, kıtlık yaratır. Günübirlik ilişkiler hiçbir zaman ruhuna iyi gelmez, sıkıntı yaratır. Bunun farkında olursan ona göre de bir çözüm üretmiş olursun beyin olarak. Şimdi hayatım, aslında bu Venüs gezegeni dedik ya, çok da kolektif değil. Genelde bireysel çalışır ve her burçta farklı çalışır. Ama ortak noktaya bakmış olduğumuz zaman ilişkilerde, parada, işte e, ama sonuçta ortak bir nokta var, aşırılıkta ve yanlış kararlarda çalışır. Ve şimdi e, Boğa, Başak, Oğlak bunu nasıl yaşar? Şimdi Koç, Aslan, Yay dedik değil mi? Yaratıcılık ve özgüvenini sorgulatarak yarar. Yani burada e, bu ateş gruplarının yapması gereken şey bu dersi olduğu gibi kabul etmek, sadece olayları izlemek, düşüncelerini takip etmek ama bir duygu yüklememek. Bunun çözümü bu olabilir. Sorun bunu sorgulamaksa çözüm de bu olabilir. Şimdi <clears throat> İkizler, Terazi, Kova ilişkilerle sınanacaklar direkt. İkili ilişkilerle, çocuklarla olan ilişkiler, ortaklıklı ilişkiler. Bu dönem biraz agresif olacaklar, biraz sinirli olacaklar. Yanlış anlaşılmalar olacak, kavgalar olacak, manipülatif hareketler olacak, bir yükselecekler. Bu bir sorun. Çözüm, sakinlik. Bu retronun geçmesini beklemek, tevekkül içinde kalmak. Herkese verilecek bir cevap varken susmak ve bir adım geri çekilmek. Bu burçların bunu yapması lazım. Tamam canım. Şimdi Boğa, Başak, Oğlak. Boğa, Başak, Oğlak toprak grubu biraz da maddi güvenlik alanlarıyla sınanacaklar.
İşte burada da bir aşırı hareketler. Bir güvende hissetmeyecekler kendilerini. Güvenli bir alan arayacaklar maddiyat olarak. Gelecek kaygısına çok fazla girecekler. Önünü göremeyecekler, belirsizlikler yaşayacaklar. Bu bir sorun. Çözüm ne? Bu sürecin geçici olduğu, ilahi akışa teslim olmak. Tamam. Ne dedik? Bunlar yıldızların hareketleri. Çünkü her gezegen geçişlerinde bizim duygu durumlarımız, bakış açılarımız e, hayata e, farklı baktırabilir, bize farklı eylemler yaptırabilir. Bu süreçte de hiçbir şey yapmamak, sadece mevcut olan ana odaklanmak ve bu süreci en iyi şekilde sakin, sabırlı, sevgi içinde geçirmek. Tamam. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.